Es Gazete'de AK Parti'nin Eskişehir İl Kongresi'ni, sekizinci İl Kongresi'ni canlı yayında şu anda veriyoruz. Eşli Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleşiyor kongre. Recep Tayyip Erdoğan şu anda Van'dan ayrıldı. Eskişehir'e doğru hareket ettiği söyleniyor. Şimdi ben biraz seyircileri çekmek istiyorum. İnsanlar çok heyecanlılar. Burada çok büyük bir kalabalık var.
Gülüm benim torunum yirmi dört yaşında, üniversiteyi bitirdi, şey, mühendisliği, elektrik mühendisliğini, iş arıyor, çocuk bunalıma girdi. Lütfen biz AK Parti'mizden bize bir yardımcı olmanızı dilerim.
Erdoğan'a buradan sesinizi duyurabilecek misiniz?
Duyuramam ki.
Tamam. Peki bizim mikrofonlarımız aracılığıyla bir şey söylemek ister misiniz Cumhurbaşkanı'na?
Aa, Cumhurbaşkanımız sağ olsun, var olsun, başımızda, devletimizin başında olsun. Ne kadar her şey fiyatlıysa biz memleketimizden, şeyimizden razıyız. Yeter ki o bizim başımızda dursun.
Teşekkür ederim. Siz, siz ne söylemek istersiniz? Sen de söyle.
Halk toplandı, vatan uğruna, millet için. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan vaat edilenleri yapmaya devam ediyor. Başarılarının devamını diliyorum, tebrik ediyorum. Hayır, heyecanlı değilim. Onu atlattım ben, o dönem geçti.
En büyük başkan bizim başkanımız Erdoğan.
Erdoğan bitmez.
Buraya peki memnunsa mı geldiniz?
Arkasındayız.
Şimdi burası çok kalabalık. Çocuklarıyla gelen kadınlar var. Ben biraz pankartlara bakmak istiyorum. Ak kadınlar reisinin yanında yazıyor. Konuşmak isteyen biri varsa yine ben mikrofonu uzatmak istiyorum. Hayır, istemiyormuş. Siz aşk yaşmaklı, ak yaşmaklılar reisinin yanında diyor bir pankartta. İnsanlar el sallıyorlar. Ben yine seyircilerin arasında dolaşıyorum yavaş yavaş. Burada bir küçük kızımız var. Sen konuşmak ister misin?
Konuşmak ister misin oğlum? Merhaba de.
Siz konuşmak ister misiniz?
Teşekkür ederiz. İyi, güzel bir gün.
Siz nereden geliyorsunuz?
Çok heyecanlıyım. Eskişehirliyim. Ben Tepebaşı.
Kaç saattir buradasınız?
Yaklaşık bir saat oldu. Güzel bir ortam, çok iyi.
Beş Erdoğan'ın burada olacağı söyleniyor.
Evet.
Biraz daha buradayız.
Biraz daha buradayız ya. Biraz gecikmeli olabilir böyle e, büyük kongreler. Normal bir gecikme. İnşallah daha iyi olacak. Daha coşkulu olacağız. Bir şey değil.
Misafirperver halkın sıcak gülümsemesiyle karşılandığımız güzel ilçemiz Mahmudiye'deyiz.
Burada tekrar birkaç pankarta tekrar yaklaşmak istiyorum. Ne yazıyor? Sizin için okuyacağım. Aşkımız ona buna kapak olsun, <laughs> geleni geçene ders olsun demişler. Aşığız kardeşim, yalan mı söyleyelim diyorlar. Yine ak kadınlar reisinin yanında yazıyor. Ben biraz yukarı çıkmak istiyorum. Bakalım konuşmak isteyecek mi gençler?
Birlikte inşa edeceğiz.
Size şöyle bir salonu da göstermek istiyorum.
Belediye Başkanımız Bekir Berçeli'ye, ilçe başkanımız Arif Taşçı'ya ve siz değerli dava arkadaşlarıma yürekten teşekkür ederim.
Çok büyük bir salon. Yani tabii rakam olarak bilemiyorum ama on binin üstünde diye tahmin ediyorum.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde kıymetli milletvekillerimiz ile birlikte geleceğimiz için, ülkemiz için, Alp ilçemiz için birlik ve beraberlik içerisinde olmalıyız.
Tabii bu benim gözlemim. Devam ediyoruz. Biraz daha salonu size göstermek istiyorum.
Alp ilçemize önem veriyor, geleceği birlikte inşa edeceğiz.
Evet. Nasıl değil mi, değil mi? Kadınlar çoğunlukta burada, bu bölümde. Evet.
Gün yüzü bizim için geçmişten geleceğe köprüdür.
Şöyle bir şeye de dönmek istiyorum ekrana. Ekranda Eskişehir'in ilçelerinin tanıtımı yapılıyor bu arada.
Gün yüzü bizim için tarımın bereketidir.
Şu anda Günyüzü ilçesi anlatılıyor. Bakalım yakınlaşabiliyor muyuz? Biraz daha yaklaştırıyorum.
Gün yüzü bizim için samimiyet.
Evet. Şu anda Günyüzü ilçesi anlatılıyor.
Bugün kadim ilçemiz gün yüzünde siz değerli kardeşlerimizle beraberiz.
Röportaj yaptım, gördün mü? Sen konuşmak ister misin?
Düzenlemiş olduğumuz bu kongre
Eski spor salonunda gezmeye devam ediyorum. Konuşmak isteyenlere de mikrofon uzatıyorum. Şimdi bir amca bizden mikrofon istedi, onu uzatıyorum. Adınızı söyler misiniz?
Ardut, Rıza Ardut.
Evet. Sen Bey, sizden
Eskişehir'imize bir çevre yolu istiyoruz büyük başkanımızdan.
ne istiyorsunuz? Başkan Eskişehir için ne yapsın?
Çevre yolu.
Çevre yolu mu?
Evet, çevre yolu istiyoruz. Eskişehir'imize çevre yolu istiyoruz başkanımızdan.
Tamam. Başka bir hizmet var mı beklediğiniz Erdoğan?
Liderim. Hizmet çok da şu an ben onu istiyorum. Yaptıkları var. Yeter bunlar. Ee, önemli olan bu çevre yolu taşımıyor. AK Partiliyim, kuyu AK Partiliyim. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Milliyetçi AK Partiliyim.
Milliyetçi AK Partili olduğunu söylüyor. Önemli sorunlardan bir tanesi çevre yolu, hepimizin bildiği. Öncelikle çevre yolunun yapılmasını talep ediyor Eskişehir'de AK Partililer. Tekrar konuşmak isteyen varsa ben bakıyorum şöyle. Yine Eski'de dolaşmaya devam ediyoruz.
Bir ara kalabalık oldu.
Evet. Şuraya doğru gitmek istiyorum. Orada AK Parti kadın kolları var sanırım. AK Partililer yoğunlukta bayrak sallıyorlar. Oraya doğru bir gidip oradaki atmosferi de size yaşatmak istiyorum. Burada bir engelli abimiz var. Merhaba, hoş geldiniz. Ben sizin acaba e, varsa söylemek istedikleriniz, sizden birkaç kelime alabilir miyim? Buraya biraz zor koşullarda geldiniz herhalde. Bugün de yağmurluydu.
Evet, doğru. Doğrudur.
Erdoğan'dan ne bekliyor Eskişehirliler? Ne istiyorsunuz?
Hmm, Vallahi Erdoğan'dan e, yatırım bekliyoruz.
Eskişehir'e yatırım bekliyoruz.
Yatırım bekliyorsunuz.
Evet.
Mesela şu anda Erdoğan'a seslenebilseydiniz ne, ne demek isterdiniz?
Bizim en büyük engelimiz şu anda iş, iş anlamında bize yardımcı olmasını istiyoruz engelliler olarak.
Evet Eskişehir, şöyle tüm bayrakları görebilir miyiz coşkumuzla?
Engeller
Evet.
Sevdaların buluşma ateşi, hazır mısın Eskişehir?
çok mu sorunlarımız var?
Maalesef çok sorunlarımız var. Evet.
Şöyle bir görebilir miyiz? Tüm coşkumuzla, haydi Eskişehir.
Etrafları size göstermek istiyorum. Şimdi bayrakların yoğun olduğu yere doğru gidiyorum.
İnşallah birazdan yürekleriyle sevdası, ardından siz aziz milletimizin hayır duasını alan lider, AK kadrolarımızın AK Genel Başkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip,
Salondaki en coşkulu bölüm herhalde burası. Bir yandan da şu anda anons ediliyor. Erdoğan anons ediliyor.
Recep Tayyip Erdoğan bizlerle birlikte olacak. Karşılamaya hazır mıyız Eskişehir? Hazır mıyız? Cumhurbaşkanımıza ses olmaya hazır mıyız? Nefes olmaya hazır mıyız? Tarih yazmaya hazır mıyız? Teşekkürler Eskişehir. Tüm bayraklar, haydi Eskişehir.
Gitti kız oğlan.
Bir konuşma yap şurada.
Siz kadın kolları mısınız?
Aman ya.
Sayın
Evet, kadın kolları başkanı.
Evet.
Cumhurbaşkanımız şöyle
Kadın kollarındaki göreviniz?
Kadın kolları ilçe başkanı.
salonumuza teşrif edince,
Kadın kolları ilçe başkanı Han ilçesinin.
Kadın kolları Han ilçesi başkanı.
Evet.
kürsüye doğru gelince hep birlikte coşkuyla
Nurşen Ak.
Evet. Şimdi e, kadın kolları Han ilçe başkanı Buranın yoğunluğu Han ilçesinden, Han ilçesinden gelenler mi?
İsmini şöyle sahneye göre sağ taraf Recep, orta taraf Tayyip
Evet, evet, evet.
Evet. Kaç kişi geldiniz Han'dan?
ve bize göre sol taraf Erdoğan demeye hazır mıyız?
İki otobüs traktörlerle, konvoylarla reisimizi karşılamaya geldik.
Şöyle bir kez duasını hep birlikte yapalım. Hazır mıyız Eskişehir?
Coşku tam boyu. Han AK Parti'yi tercih etti.
Evet, buyurun lütfen.
Biz reisimizin yanındayız.
Evet, sağ tarafla birlikte başlıyoruz.
Reisimiz için canımız feda.
Hazır mıyız?
Hizmetleri daimi bizimle.
Evet, sağ taraf. Buyurun lütfen.
Peki Erdoğan'a söylemek istediğiniz buradan kadın kolları
Tabii ki, tabii ki. Her zaman bizim yanımızdaydı. Kadınlarımıza tam destektir. Her zaman kadın kollarının başkanlarına desteğimizi daim devam ettirdi.
Evet, bu iki defa dönelim mi? Hep birlikte son bir kez bu provasını yapalım.
Biz de reisimizin yanındayız. Onu çok seviyoruz Han ilçesi olarak.
Coşkumuzla tarih yazmaya hazır mıyız?
Kadın kolları olarak seviyoruz reisimizi.
Evet, buyurun lütfen bir kez daha.
Teşekkür ederim.
tekrar seyircilerin arasında dolaşmaya devam ediyorum. Sizin için buradaki atmosferi yansıtmaya çalışıyorum.
Şimdi biliyoruz heyecanımız Cumhurbaşkanımıza güveniyoruz ama bu provayı yapalım.
Burada Han ilçesinden gelen kadınlar var.
Bir kez olmasın. Üç defa deneyelim, olur mu? Hazır mıyız bir kez daha?
Konvoylarla, büyük bir kalabalıkla Han'dan geldikleri söylendi.
Evet, sağ tarafla beraber buyurun.
Evet.
Rabbim sesinize, coşkunuza, enerjinize zeval vermesin inşallah.
Evet, yine konuşmak isteyen olursa ben mikrofonu uzatmak istiyorum. Nereden geldiniz? Han'dan mı? Han'dan mı geldiniz?
Burası hep Han'dan geldi.
Burası Han. Han'dan kaç kişi geldiniz ya? Han çok kalabalık.
yüz kişi varız.
yüz kişi. Otobüsle mi geldiniz?
Evet.
Peki buradan ne, ne istiyoruz biz Erdoğan'dan? Han ilçesi için var mı bir isteğiniz?
Tabii ki hizmetleri daim olsun. Biz bekliyoruz hizmetlerini tabii ki.
Sizin var mı Han'la ilgili söylemek istediğiniz?
Evet. Vallahi bir iki yıllık üniversite istiyor Hanlılar adına söyleyeyim ben. Aslında Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız da iki yıllık üniversite istiyoruz.
Şimdi Han ilçesi bu arada bir dönem önce C H P'deydi. Şu an evet, bir dönem öncesinde C H P'deydi. Şimdi AK Partili bir başkan yönetiyor. Nasıl, memnun musunuz AK Parti belediye başkanından?
Vallahi tabii ki.
Memnunuz tabii ki memnunuz tabii ki.
Evet. Tabii ki. Başkandan memnunuz.
Aynen memnunuz tabii.
Başkan Bey'in eşiyle yapıyormuşuz söyleşiyi. Bu da bir denk geldi.
Evet, aynen öyle oldu.
Adınız neydi?
Gülay Belceli.
Tamam, çok memnun oldum.
Evet, divanımızı başlatıyoruz.
Ben de memnun oldum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, biz de yine sahnede, sahnede bulunan taraftarı sahnemizi yerine davet ediyoruz.
Evet.
Buyursunlar lütfen.
Evet. Evet, herhalde salondaki en yaşlı AK Partiliyi bulduk.
Evet, ancak seksen dokuz yaşında.
Siz herhalde en eski AK Partililerden birisiniz.
İyi anlayamadım.
En eski AK Partililerden biri sizsiniz sanırım.
Evet, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımız,
Ben en eski ta ne bileyim sana bin dokuz yüz kırk beşten beri
Sayın Bakanlarımız,
şeyciyim ben.
Hep
kıymetli
Menderes'ci, Menderes'ten
Tayyipçiyiz valla.
değerli dostlarımız,
Kaç yıldır? Siz de mi?
Evet.
Menderes'ten bu tarafa kadar ben hep
AK Parti'mizin
Evet.
AK Parti.
Menderes'ten.
Eskişehir sekizinci olan ilk kongresi vesilesiyle bir
Aynı. Aynı valla. Biz hep Tayyip Erdoğan'cıyız.
Torununuz mu?
O benim torunum.
araya gelmiş bulunmaktayız.
Hayır değil.
İnşallah birazdan
Değil.
Siz Han'dan mı geldiniz?
şehrimizi, ilimizi teşrifleriyle programımızın katılımlarıyla bizi
Yok, ben Tepebaşı'ndan geldim ama çiftler Kadıköylüyüm.
Aha.
gururlandıracak olan başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere tüm kurumlarımızı saygıyla
Peki sizin Eskişehir, Eskişehir için istediğiniz hizmetler var mı?
Anlayamıyorum ki ne cevap vereyim sana.
selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Eskişehir için istediğiniz hizmet var mı?
Eskişehir bizim partiden olmadığı için iyi çalışmıyor belediye.
Peki.
Şimdi Eskişehir sekizinci olan
Torunum da çok seviyor Tayyip
Torununuz mu?
Divan Başkanlığı, Divan Başkan
Erdoğan'ı. Evet.
Sen nerede olduğunu biliyor musun?
Yardımcılığı ve Divan Üyeliğini yönetmek üzere
Şu anda neredesin sen? Hayır.
Anaokuluna gidiyor.
elimizde ulaşan listeyi değerlerimize almaya sunuyoruz.
Anaokuluna gidiyor.
Divan Başkanımız, Genel Merkez Teşkilat Başkan Yardımcımız
Evet, vallahi heyecandan uyumadı. Tayyip Erdoğan'a gideceğim diye.
Siz heyecanlı, siz heyecanlı mısınız?
Sayın Halis Alkın,
Evet, tabii ki Tayyip Erdoğan olursa olmalı.
Divan Başkan Yardımcımız, Bursa Milletvekili, Eskişehir İl Koordinatörümüz Sayın Ayhan Salman,
Vallahi biz onu çok seviyoruz. Ailece, sülalece Tayyipçiyiz.
Ulaşabilirsiniz.
Divan Katip Üyemiz, Genel Merkez Teşkilat Başkanımız, İl Koordinatörümüz Yasin Çelik, Divan Katip Üyemiz, İl Kadın Kolları Başkanımız Sayın Fena Erkol
Projektörleri yakmasınlar. Ulaşabilirsiniz oraya.
Ben tekrar sahneye döndürüyorum kamerama.
ve Divan Katip Üyemiz, İl Gençlik Kolları Başkanımız Sayın Cihan Birsen.
Şu anda protokol geldi, yerini aldı.
Evet, delegelerimizi önlerine sunuyoruz. Kabul edenler, etmeyenler hayırlı olsun diyerek kabul edilmiştir diyerek divanımızı kuvvetli alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyoruz.
Onlar anons ediliyor tek tek. Evet, divan oluşturuluyor şu anda. Divan üyeleri sahneye çağrıldı. Gitmelerini bekliyoruz. Evet, şu anda bir pankart görüyorum. Bu nereden? Han sözünü, ne sözü vardı Erdoğan'ın? Hangi sözünü tuttu?
Belediye başkanlığı almak zorunda aldık.
Aldı mı? Sözünü tuttu mu?
Sözünü memnunuz tabii.
Memnun musunuz bu değişimden? Tamam. İçeri tekrar bakalım ne yazıyor? Sayın Cumhurbaşkanımız han sözünü tuttu yazıyor. Buradaki hanlılar tarafından taşınan pankartta.
Şimdi divanımızı
Tekrar şöyle ilerliyorum. Salonun büyük bir çoğunluğu dolu.
Çok teşekkür ediyorum.
Boş yer çok görünmüyor şu anda. Çok küçük küçük boşluklar var. Tamamen dolu değil.
Saygıdeğer bakanlarım, genel başkan yardımcım, birbirinden kıymetli milletvekillerimiz,
Şimdi biraz daha sahneye yaklaşmak aşağı iniyorum.
Eskişehir Teşkilatımızın değerli mensupları, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, ana kadememiz, belediye başkan arkadaşlarımız, birbirinden değerli dava arkadaşlarım, hepiniz Eskişehir Kongremize hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Şöyle sahneye tekrar gösteriyorum.
Divana gösterdiğiniz teveccüh için teşekkür ediyorum.
Divanı biraz daha yakından görmek istiyorum.
Bugün Eskişehir'de inşallah biraz sonra Sayın Cumhurbaşkanımızı, milletimizin gururu, mazlumların umudu olan Recep Tayyip Erdoğan'ı Eskişehir'e bağrına basacak. Eskişehir'den bir ses yükselecek. Dava arkadaşları liderine haykıracak. Sen arkana bakma, sen yürümeye devam et. Zalimlerin karşısında durmaya devam et. Mazlumlara el uzatmaya, yürek uzatmaya devam et. Arkanda aziz milletimiz var. Davalar gibi teşkilatımız var diyecek. Eskişehir bugün bir tarih yazacak. Eskişehir teşkilatımızda bugüne kadar görev yapmış, yük almış, emek vermiş bütün kardeşlerimizi salona teşrif eden bütün kardeşlerimizin şahsında tebrik ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. AK Parti hareketi sadece bir siyasi hareket değil. AK Parti bir duruşun adıdır. AK Parti bir yürüyüşün adıdır. AK Parti bir idealin adıdır. AK Parti bir davanın, bir rüyanın, bir sevdanın adıdır. O rüyanın, o sevdanın, davanın sahipleri bugün Eskişehir'de buluştular. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız Van'dan hareket etti, Eskişehir'e geliyor. Biraz sonra inşallah hasretimize kavuşacağız. Biraz sonra liderimize kavuşacağız.
Eskişehir burada başlattığı bu meşaleyi, bu mesajı inşallah iki bin yirmi sekize kadar bütün ilçelerinde, bütün mahallelerinde, bütün sokaklarında, bütün hanelerinde, bütün gönüllerinde ak sevdayı haykıracak ve bunun taşıyıcı bayraktarlığını yapacak teşkilatlarımız burada. Ben kardeşlerimi tebrik ediyorum. Allah hepinizden tekrar razı olsun. Şimdi değerli kardeşlerim, kongremize müsaadenizle başlayacağız. Divanımız yerini aldı. Gündemimizi tek tek işleyeceğiz. Protokol konuşmalarımız var. Ancak hem şehitlerimizin ruhu için hem geçtiğimiz günlerde yaşadığımız Kartalkaya'daki o acı ve rahmet-i rahman'a uğradığımız vatandaşlarımız için kıymetli hocamızı Kur'an-ı Kerim tilaveti için her kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar hocam lütfen. Tamam. Hocam buyurun.
Şu anda Bolu'daki feci kazada, feci yangında yaşamını yitirenler için Kur'an tilaveti okunuyor. Ben de görmeye çalışıyorum ama şu anda kürsünün arkasında kaldı.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sizin için görüntülemeye
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي.